Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere isterseniz kahvaltıya, isterseniz çay saatlerinde yapabileceğiniz pamuk gibi çok lezzetli bazlamalar hazırladım. İç harcını siz dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben peynirli hazırladım. Hemen yapımına geçiyorum. Yoğurma kabına bir bardak ılık su, bardak ölçümüz e, klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ölçüsüyle yapıyoruz. bir buçuk çay kaşığı tuzu ekleyip karıştırdım. Üzerine ısıttığım sütümü ekliyorum. Suyla birlikte birbirini dengeleyecek ve ılık bir kıvamda olacak. Mayamızın güzel aktifleşebilmesi için bu karışımın ılık olması gerekiyor. Sıcak olursa mayanız çürür, soğuk olursa da kabarmaz, aktifleşmez. Evet, ılık harcımızın üzerine bir tatlı kaşığı şeker ve bir paket maya ekledim. Bir paket kuru maya yaklaşık bir yemek kaşığına denk geliyor. Evet, yavaş yavaş unumu ekleyerek yoğurmaya başlıyorum. Bir spatula yardımıyla ilk önce karıştırıyorum. Toplamda dört su bardağı, yine aynı ölçüyle iki yüz milimlik su bardağıyla dört su bardağı un kullandım. Ve unumuzu her zaman olduğu gibi yavaş yavaş ekliyoruz. Evet, bu şekilde bir spatula yardımıyla yaparsak hem hamur elimize yapışmıyor hem de daha homojen bir kıvamda yavaş yavaş özlü güzel bir hamur elde etmeye çalışıyoruz. Bir sürede masamda yoğurmaya devam edeceğim hamurumu. Masamı hazırladım. Bir miktar un serptim masaya. Bu serptiğim un dört bardağın içinde, üç buçuk su bardağını ekledim hamurun içine. Yarım bardağını kenara ayırdım. Kalan yarım bardakla da masada bu şekilde toparlıyorum hamurumu ve yoğuruyorum. Hafif ele yapışan yumuşak kıvamlı bir hamur olması gerekiyor ki bazlamalarımız yumuşacık olsun. Evet, bu şekilde bardakta kalan unumu da ekleyerek hamurumu yoğuruyorum.
Evet, hamurumuzun kıvamı bu şekilde oldu gördüğünüz gibi. Hafif masaya ve elime yapışıyor. Bu şekilde olmasını istemiştim. Siz de bu şekilde yumuşak yaparsanız güzel bazlamalar elde edebilirsiniz. Evet. E, mayalanması için üzerine bir bez kapatıp ılık bir ortamda yarım saat kadar mayalanmaya bırakıyorum hamurumu. Hamur mayalanırken ben iç harcını hazırlamaya başladım. Bir miktar kaşar rendeliyorum. Siz dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Lor peynir, köy peyniri. İstediğiniz şekilde iç harcını hazırlayabilirsiniz. Biraz üzerine maydanoz kıydım ince ince. Onu ekliyorum. Ve yine bir miktar da beyaz peynir ekledim. Miktarını siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Yani az da ekleyebilirsiniz bazlamanın içine, çok da nasıl isterseniz. Evet, harcımı karıştırıyorum. Evet, hamurum mayalandı. Yaklaşık otuz dakika dinlendi. Gördüğünüz gibi yumuşacık. Evet, güzel kıvamlı, hafif ele yapışan güzel bir hamur elde ettik. Havasını aldım hamurumun. E, masama biraz un serptim. Evet, hamurumu ikiye bölüyorum ve iki beze elde ettim. Evet, elde ettiğim bu bezeleri dörde böleceğim. Toplamda sekiz adet bazlamamız olacak. Bir bıçak yardımıyla bezelerimi dört eşit parçaya bölüyorum. Evet, şimdi küçük bezeler elde edeceğiz böldüğümüz parçalardan. Evet, fazla unlamıyoruz. Mümkün olduğunca az un kullanıyoruz. Evet, üstteki elimizin baş parmağı burada önemli. Evet, baş parmağımızla çevire çevire yuvarlak bezeler elde ediyoruz. Evet, ben yeni başlayanlar için, ilk defa yapacaklar için malzeme ölçüsünü az tuttum mümkün olduğunca. Yapımı kolay olsun diye.
Dilerseniz ölçüleri iki katına çıkararak yapabilirsiniz. Evet, tüm bezelerim bitti. Bir tepsiye un serptim ve on on beş dakika kadar dinlendirelim. Dinlendirme kısımları önemli. Evet, temiz bir poşet veya temiz bir beze sarıp hava almayacak şekilde dinlenmeye bırakıyoruz hamurumuzu. Evet, hamurum yaklaşık on beş dakika kadar dinlendi. Elimle hafif hafif bastırarak açtım. Yaklaşık bir tatlı tabağı büyüklüğünde. İç harcımızı ekliyorum. Ve gördüğünüz şekilde kenarlarından büzüştürüyorum. Ortada birleştiriyorum. Çok hafif un serptim. Elimle yine çok minik dokunuşlar yaptım. Bir kenara aldım. Evet, tüm bezelerimi tamamladım. Yaklaşık on dakika dinlendirdikten sonra bir merdane yardımıyla çok hafif dokunuşlarla ya da elimizle biraz daha büyük yuvarlaklar elde edip pişirmeye başlıyoruz şimdi. Evet, nazik hareketlerle açtık bazlamamızı. Hafif un serptim. Evet, bu şekilde. Ocağımızın altı yüksek ateşte olacak. Evet, bir, e, hafif kabarcıklar oluşmaya başladığında çeviriyoruz bazlamamızı. Tamamen pişmesini beklemiyoruz. Ara ara çevireceğiz. Evet. Bazlamamızın bir kısmını tereyağla yağlayabiliriz hemen sıcağıyla yiyecekseniz. Daha sonra yiyecekseniz ısıtıp tereyağı sürebilirsiniz. Evet, tavada kalan un parçalarını peçeteyle sildim. Evet, gördüğünüz gibi kabarcıklar oluşuyor. Çok güzel bir görüntü. Çevirdim. Tam pişmeden iki üç kere daha çevireceğim.
Evet, çok lezzetli oldu bazlamalarımız. Böyle yumuşacık pamuk gibiydi. Biz çok beğendik. Umarım sizler de bir de benim tarifimle denersiniz ve beğenirsiniz umarım. Evet, videomun burada sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.